on altı milyon İstanbulluya doğalgaz dağıtımını yaparken on altı milyon İstanbulluyla birlikte yaşayan can dostlarımızın da varlığından elbette haberdarız. Kara kışın etkilerinin daha yoğun hissedileceği bir döneme girdiğimiz Ocak ayı itibariyle sokakta yaşayan can dostlarımızın daha güvenli, daha korunaklı, daha sıcak bir ortamda yaşamaları için biz de İGDAŞ olarak yirmi beş ayrı lokasyonda yüz tane barınak hazırladık. Güçlü, dayanıklı malzemeleri özellikle seçerek, kullanarak can dostlarımızın bundan sonraki dönemde de yanlarında olmak istiyoruz. E, mamalarını da sağlamaya devam edeceğiz. Onları belli periyotlarda ziyaret edip kontrol edeceğiz. İyi olduklarından emin olacağız. Geliyorum diyoruz şu anda.
Yok, hepsini dökebilirsiniz.
Bu başlangıç, yani güzel şeyler hep bir adımla başlıyor.
Evet. Evet.
Cana dokunan bir kurum olmak aslında güzel olanı.
Evet.
Biz duygulanıyoruz. Gerçekten biz yalnız mıyız diyoruz. Böyle sizler de geliyorsunuz böyle.
Yalnız değiliz.
Yani yalnız olmadığımızı hissediyoruz. Var ya, öyle bir mutluyum ki. Ya bu, bu ne dedik ya, ev gelmiş buraya resmen yani. Gerçekten çok güzel. Hayvanlar çok rahat bir şekilde sıcak sıcak yatacaklar.
Yani şaheser bu ya. Gerçekten bir şaheser. İnşallah zarar vermezler.
Kötü insanlar zarar vermesin diye betonla sabitlendi birçoğu. Burada bunların rızkını sadece hani burada köpeklere değil, burada bir karınca da nasipleniyor. Ne bileyim, gelip bir kuş da buradan nasibini alıyor.
Doğru. Doğru. Tabii.
Birlik olduğumuz süre içerisinde her şey çok güzel olur. Ben buna inanıyorum. Ya gerçekten Allah razı olsun. Emeklerinize, ayaklarınıza sağlık. Ya bu soğukta geldiniz bizi.
Bu dayanışma.
Ben harbiden böyle Külhan Bey'i bir başkan bekliyordum ama siz harbiden de ben söyleyeyim yani yüzünden anlaşılıyor değil mi? Böyle merhamet suratı.
Bu, bu sizi çok sevdi bu.
Aman Allah'ım.
Burada beklesek daha güzel olur. Evet, bence de daha güzel.
Çok severler bunları böyle karnına vurduğun zaman.
Buraya bir kere gelip bir daha gelmemezlik yapacak ben e, insan tanımıyorum.
Evet.
Ne oldu? Biraz karnı doydu. Ondan o kuyruk salladı.
on altı milyon için çalışıyoruz.